Merhaba, Microsoft Office için telefon aktivasyonu nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Öncelikle ilgili ekranımız şu şekilde. E, telefon aktivasyon rakamları elimizde olması lazım. Şimdi ilgili Microsoft numarasını tuşluyoruz ve arıyoruz.
Microsoft Ürün Etkinleştirme Merkezi'ne hoş geldiniz.
Bu görüşme sunduğumuz ürün, hizmet ve eğitimlerin kalitesinin iyileştirilmesi amacıyla kayıt altına alınabilir ya da dinlenebilir. Ve bu görüşmede toplanan bilgiler Microsoft bağlı kuruluşları, yan kuruluşları ve diğer ülkelerde bulunan hizmet sağlayıcılarıyla paylaşılabilir. Bu çağrının kaydedilmesine veya dinlenmesine izin vermek için bire basın.
Sesli mesajdan sonra ikiye basıyoruz.
Kaydedilmeden veya dinle. Teşekkür ederiz. Bu çağrı kaydedilmeyecek veya dinlenmeyecektir.
Güvenlik sebebiyle lütfen aşağıdaki numarayı telefonunuzun tuş takımını kullanarak girin. dört, beş.
dört, beş güvenlik rakamımı girdim.
Teşekkürler. Microsoft Ürün Etkinleştirmeye hoş geldiniz. Windows'u etkinleştirmek için bire basın.
Burada direkt üçe basın.
Ne? Bilgisayar başındaysanız ve etkinleştirme.
bire basın.
Tamam, şimdi ekranımıza bakın. Kurulum I D'nizi bana söylemenizi isteyeceğim.
Şimdi bu rakamları tek tek tuşlayacağım.
Kurulum I D'si uzun bir numaradır ve gruplara ayrılmıştır. Size her grubu ayrı ayrı soracağım. Lütfen birinci gruptaki haneleri girin. Harika. Şimdi de ikinci gruptaki haneleri girin. Sonra üçüncü gruptaki haneleri girin. Tamam. Şimdi dördüncü gruptaki hanelere girin. Pekala. Şimdi de beşinci gruptaki haneleri girin. Tamam. Şimdi altıncı grubu girin. Pekala. Şimdi de yedinci gruptaki haneleri girin. Tamam. Şimdi sekizinci grubu girin. Pekala. Son olarak son grubu girin. Tamamdır. Teşekkürler. Bir dakika lütfen. Kontrol ediyorum. Kurulum I D'nizi teyit etmek için size şu soruyu sormam gerekiyor. Lütfen Windows'un bu kopyasının farklı kaç bilgisayara yüklendiğini girin.
Sorduğu soruya bir olarak tuşluyoruz.
Az önce verdiğiniz ek bilgiyi iletiyorum. Lütfen biraz bekleyin. Şimdi onay I D'nizi okuyorum. I D'nizi klavyenizi kullanarak etkinleştirme penceresinin alt kısmındaki boş bölmelere girmeniz gerekiyor.
Okuduğu onay I D'yi buraya gireceğim.
Her altı haneli grubu okuduğumda hangi bölmeye girileceğini de söyleyeceğim. Şimdi fareyi kullanarak imleci A bölmesi üzerine getirin. Size onay I D'nizin tamamını okuduğum zaman numaraları tekrar duyma imkanınız olacak. Başlamaya hazırsanız bire basın.
bire basıyoruz burada.
Veya A bölmesi sıfır, bir, dört, dört, altı, altı. B bölmesi altı, altı, iki, yedi, dokuz, bir. C bölmesi yedi, sıfır, sıfır, beş, bir, dört. D bölmesi dokuz, beş, beş, sekiz, üç, bir. E bölmesi dört, sıfır, dokuz, dokuz, sekiz, dört. S bölmesi dört, yedi, sıfır, altı, sekiz, üç. G bölmesi iki, dokuz, sıfır, bir, altı, sıfır. H bölmesi sıfır, yedi, dokuz, yedi, sekiz, üç. Son bölmeyi tekrar dinlemek için bire basın.
Bunu yazdıktan sonra telefonu direkt kapatabilirsiniz.
Tamam.
Telefonla artık bir işiniz yok. E, rakamları yazdıktan sonra e, ileri deyip şurada aktif edildiğini göreceksiniz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederim.